Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Kulbetir rum. Fi ednel arzi ve hum badi galibihim seyalibun. <Sessizlik> Fi bidi Lillahi <Sessizlik> lemru min kablu ve min badi. Ve yevme izi yefrahul mukminun binasrillah yensuru meyyeşe ve huvel azizur rahim sadagallahu lezim subhani rabbike rabbi lizzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şfi mervizanim ve rahmetani abi hürmetili 发提哈。40, huh?